Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. iki bin yirmi bire girilmesiyle Karadeniz'de savaş gemisinin üzerinden alçak uçuş yapıldı, dört B bir bombardıman uçağı havalandı ve Rus ordusu son olarak Türk SİHA'ları karşısında hezimete uğrayan Pantsirleri Sibirya'da ortaya çıkardı. Yıllar sonra ilk kez NATO ülkeleriyle birlikte Umman Denizi'nde tatbikat yapan ve bölgeye savaş gemileri gönderen Rusya, bir yandan da kendi topraklarında peş peşe testler gerçekleştiriyor. Rus ordu televizyonu Zvezda'da, Sibirya ve ülkenin kuzeyinde eksi otuz derecede tatbikat yapan ordu birliklerinin görüntülerini ekrana getirdi. Bunlardan birinde T yetmiş iki ve T seksen tankları alçak uçuş yapan droneları hedef aldı. Moskova yakınlarındaki Alabino Eğitim Merkezi'nde gerçekleşen bir başka gövde gösterisinde T yetmiş iki B üç ve B M P iki tankları devredeydi. Gerçek mermilerle iki kilometre uzaklıktaki hedefler vuruldu. Rusya, Suriye ve Libya'da Türkiye karşıtlarını desteklerken, Şam rejimi ve darbeci Halife Hafter'in elindeki Pantsirler Bayraktar T B ikiler tarafından imha edildi. Dağlık Karabağ Savaşı'nda ise Ermenistan'ın elindeki Pantsir hava savunma sistemleri Azerbaycan SİHA'ları tarafından vuruldu ve Bayraktar T B iki açık şekilde savaşın kaderini değiştirdi. Rusya Savunma Bakanlığı, bugüne kadar yaptığı tek açıklamada Suriye'de sekiz Pantsir'in yok edildiği yönündeki haberlerin doğru olmadığını ileri sürmüştü. Moskova son dönemde Belarus'a Pantsir hava savunma sistemi satmaya hazırlanıyor. Aynı gün kruz füzeleri taşıyan Marshal Ustinov ve iki otuz sekiz anti-denizaltı uçağının katıldığı bir başka tatbikatın adresi Barents Denizi'ydi. Gündemdeki en yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.